Ne gündü. Önce kaza, sonra koca bir konak, şimdi de telefon çekmiyor.
Ritik efendim, siz
Evet.
benden istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam.
Dur bir dakika.
Evet.
Bu sesler nereden geliyor?
Bilmiyor musunuz efendim? Bu sesler mabetten geliyor. Bu gece dua töreni yapılacak efendim. Bu töreni sadece belirli zamanda yapabilirsiniz. Yani bu gece. Tören sırasında efendim birçok nadir yılan türü ortaya çıkar.
Neredesin amca? Hadi.
Geliyorum.
Yemek neler var bakayım. Ona da bakayım. Tamam. Sadece yemekler güzel mi ona bakıyordum. Hepsi güzelmiş.
Yamini yenge, bu gerçekten harika bir fikirdi. Şehrin pis havasından uzakta, doğanın tam içine geldik. Vücudumuzdaki bütün toksinlerden kurtulacağız. <laughs>
Yarın nişanım var oğlum. Ve 5 gün sonra Hindistan'ın en büyük düğünlerinden birini yapacağız. FIFA'nın açılış töreni bile senin düğününün yanında sönük kalacak.
O kadar masraf etmene gerek yok baba.
Sana olan sevgimi bu şekilde göstermek istiyorum.
Baba, bütün bunları yapmak zorunda değilsin. Beni ne kadar sevdiğini biliyorum. Ama sana bir sorum olacak. Neden burada? Neden bu köyü seçtiniz? Yani daha önce hiç buraya gelmemiştin.
Borcumu Ödemek zorundayım.
Borç mu?
9 aylık borç. Bu annene borcum. Seni 9 ay karnında taşıdı. Bu yüzden nişanının burada olmasını isteyince ben de ona olan borcumu öderim diye düşündüm.
Ama baba...
Efendim, hadi buyurun gelin. Yemek soğuyor.
Tamam.
Baksanıza, bunu tahmin etmemiz gerekirdi. Ritik abimin partisi de tıpkı kendisi gibi sıkıcı olur.
Oo.
Hey Ritik, buraya gel.
Hadi beyler, heyecan verici bir şeyler yapalım ha.
Doğruluk mu cesaret mi?
Evet. Ritik abim zaten evlenerek ne kadar cesur olduğunu gösterdi.
Dinleyin. Bu sayede belki bu evin sırları ortaya çıkar.
Ne?
Evet, sonunda evin sırları ortaya çıkacak.
Sonunda her şeyi öğreneceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Bakalım şimdi en cesur kim çıkacak?
Sorularımız çok acımasız olacak.
Pekala çocuklar, size oyunun kurallarını anlatacağım. Çok basit bir oyundur. Görüyorsunuz elimde bir şişe var. Ve böyle çeviriyorum. Ve şişe kimin önünde durursa sorduğumuz sorulara dürüst bir şekilde cevap verecek. Tamam mı? Bakın durdu. Bundan sonrası en güzel kısım. Kimde durduysa söylediğimizi yapmak zorunda.
Ne dersek yapacak ha?
Evet amca, yapmak zorunda. Ama lütfen kimse mızıkçılık yapmasın.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Neden gözümü ondan alamıyorum?
Başlıyoruz.
Hadi sen de devam et.
Tamam, tamam. Beni bu yaşta dans mı ettireceksin?
O kadar söyledim ama hala anlamamışsın. Sana söylemedim mi ha? Onlar Mumbai'nin en zengin ailesi. Biz burada o kadar emek verip yemek yapıyoruz ama sen döküyorsun ha. Seni kovuyorum, tamam mı? Çek git buradan.
Lütfen, lütfen beni affedin efendim. Bakın, paraya gerçekten çok ihtiyacım var. Eğer beni bu işten çıkarırsanız çok zor bir durumda kalacağım. Lütfen.
Biz burada hata yapana ikinci bir şans vermeyiz. Bunu hiç kimse için yapmadık. Artık kovuldun.
Burada neler o?
Efendim, yarınki nişan töreninizde yine bir sorun çıkmasın diye bu kızın işine son verdi.
Eğer yarınki törende o olmaz, sen ve yemeklerin de olmaz.
Üzgünüm. Sana bir şey olmadı değil mi? Ailem şu anda gerçekten çok heyecanlı. Aslında yarın nişanlanıyorum. Evet, bu partide bu yüzden heyecandan aşırı tepki verdiler. Merak etme, müdürüne seni işten çıkarmamasını söyledim. Böyle bir şeyin olmasına izin vermem. Dinle. Bende bazı ilaçlar var. Onları hemen sana gönderirim. Onları kullan. Yarına kadar bir şeyin kalmaz.
Vay vay vay. En cesur askerim burada. Dinle. Bir hata yapmış olabilirsin. Ama ben affedici bir insanım. Bu yüzden de seni işine geri alıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.